Sonra. Aynen. Selam ver kameraya. Haha.
Kalsın yanımda.
Buralar kayıtta yok.
Bunu koyarsın.
Diyorsun hiçbir kısmı, diyorsun hiçbir kısmı vlogta kayıtta yok.
Koyarım. O direkt thumbnail olur büyük ihtimal.
Diyorsun hiçbir kısmı vlogta kayıtta yok, kayıttan silecek.
Dur o zaman ben benim o klasik bakışı atayım.
Tabii ya Armağan Ne haber?
Canım.
Akş akşam bu şarkıyla burada oturuyoruz.
Kamera mikrofona getir, mikrofona getir.
Akşam bu şarkıyla ben burada oturuyorum. Biraz zengin triplerine gireceğim kanka. Çok güzel bir yer.
Kanka bak vlog çekiyorum zenginmişiz gibi gözükmemiz lazım. Böyle fakir fukara şeyler söylemeyin.
Buralar kesilecek arkadaşlar. Biz zaten zenginiz. <laughs> Ne oldu kanka? Kim vurdu lan kardeşime?
Ben vurdum.
Oğlum döverim senin göbek kuvveti yerim amına koyayım.
Şey var ya, bir tane adam var ya, ben öldürdüm. Böyle duruyor.
Derin.
Ne diyor oğlum bu kanka?
Derin. Benim tekineyi açmayın akşam edeceğiz onu.
Au! Ama bir şey diyeyim mi? Sana manzarayı da göstereyim be.
Birader sen bir Şşş, bak sana ne diyeceğim şok olacağım. Gel böyle.
Bekle be.
Bizim balkonu görsen. Gel gel. Bizim odanın balkonu.
Şöyle bir geçiş yapayım mı?
Bizim odanın balkonu. Sağdaki.
Has siktir kanka sizin odaya mı gelsem?
Yiğitcan'la ben Orası da Arda'yla Toprak.
Şurası da benim oda hayır. Aa benim oda arkaya bakıyor. Neyse benim oda benim oda denizi görüyor sıkıntı yok.
Kanka. Bunun odası havuzu görüyor. Bir tek bizim odada balkon var.
Kanka ev hakkında ne düşünüyorsun? Düşüncelerini alabilir miyim?
Çok iyi.
Ya bak sen kimlesin odayı paylaşıyorsun?
Sahibi de büyük ihtimal sahibi de
Ben tekim.
Biraz bununla paylaşıyorsun.
büyük ihtimal biraz şey müptezel yani ben öyle kes. Alkol falan içmeyin diyor aram diyor.
Oğlum.
Şudur.
Sa- sahibi bana ne dedi biliyor musun? En son evde ilk geldiğimde aradı oğlum kasa kasa bire getirmişsiniz.
Adamla konuşalım.
Ne yapıyorsunuz lan siz orada dedi. Abi dedim ya ne olacak içeceğiz birazcık evde takılacağız falan
Burada kanat yapacağız. Tekile kanat da
Duydum.
filan dedi.
Kanat yeriz.
Ne dedi sana?
Şey dedi. Sigara içsek içeride sıkıntı olur mu dedim. Yok dedi. Ne yaparsanız yapın dedi. Abi dedim harbiden.
Harbi mi?
Gel dedim abi birlikte olsun dedim. Kardeşim kapat telefonu beni bir daha arama dedi amına koyayım. Bak şakayı izleyin şimdi şakayı izle.
Kim 3-0 yeniyor lan? Oynuyor da ben yeni aldım. Bir golü ben attım. Son bir gol ben attım.
Bakar ya, yere dikkat et bir saniye. Oğlum seni siktim bak.
Hayır böyle böyle çıkardım. Abi güzel orası güzel. Benle savaşmak mı istiyorsun amına? Dur dur bir an dökecek, bir an dökecek.
Üzgün. Derbeder derin.
Abi of ya. Lan hani bunu nasıl başarabilirsin oğlum?
Sen bunu ne kadar almıştın?
20 euro.
Ya sana bir şey soracağım.
Çıkmıyor mu?
He.
Euro desene be.
Euro.
Sen bir euro de.
Euro.
Ya siktir.
Evet. Video yardımcı hakem uygulaması devrede.
20 euro. 20 euro. 20 euro.
Euro diyor kanka. Euro ne kanka? Sal yapacağım yaptım yaptım.
Verir misin? Ver ver.
Yok avro amına koyayım.
Yaptın mı?
Yaptım çıkıyor. Yavaş yavaş çıkıyor.
Cidden mi?
Hı. Sen bir sakin ol abine bırak.
Var ya kanka seni yalarım şu an onu çıkartırsan.
Pause.
Düzeldi mi derim?
2014 yılında.
Oldu mu? Bak parçaya bak. Son kalan.
He.
Ver bakayım onu bir üfleyelim kanka.
Öncelikle selamünaleyküm.
Sigaramız da kaçak bu arada kanka. Şöyle bir yerde kalıyoruz bak.
Öncelikle selam.
Böyle bir yerde kalıyoruz.
Ve kaçak sigara içiyoruz.
Sigaraya bak amına koyayım.
Kaçak değil. Çek beni. Çek beni.
Bekle dur sigara yakayım mı?
Arkadaşlar bu vlogu izleyecek olan 4-5 kişiye sesleniyorum. Bu sigara kaçak değil.
Al Levo.
Ben bu sigarayı Free Shop'tan 70 liraya aldım.
Arda'ya verme.
Shop'tan 70 lira bir paketi.
Bu kadar yeter mi?
Ya
Kaçak.
Ben sek içiyorum amına koyayım.
Bak kimsin şu an?
Beni GTA gibi şey yapsana.
Sen pet... Aa gel gel gel. Yürü önümden.
Benim çakı nerede?
Koş koş koş. Koşma şeyi yapalım. Dövmelerimi çeker misin? Dövmelerimi çeker misin?
Oğlum sikerim sizi.
Ünlü, ünlü olsak gel amına.
Ne oldu?
Adres burası amına koyayım.
Ey ey ey.
Kızardı mı?
Of hem de nasıl kanka? Ananı sikeyim.
Kızardı mı kanka bak?
Ay. Kanka direkt. Bir selam ver kanka seni hiç çekmedim. Benim hakkında ne Bak bak bak.
Hangisi benim tavuğum?
Arda gel Arda gel Arda gel böyle çekmem lazım seni. Ye bunu.
Bir tane fazla.
Tamam. Ye bunu.
Oğlum versene biraz. İçeceğim. İçerim bu
Ben de
Atlasana. Ya kanka. Şuraya çık atla. Harbi top olursun yani öyle.
Birazdan atlarım bir gireyim.
Harbi top gibi gözükürsün öyle.
Bir gireyim atlarım sonra. Abin soğuk suya karşı hiç dayanıklı değil.
Kanka bak ne beni çek beni çek ne yapman gerekiyor biliyor musun? Çık oradan. Bunu yapması gerekiyor kanka.
Tamam.
Bak elini oturttun. Tam çıkarken böyle falso ver. Bu benim Türkiye'deki son iki haftam.
Deneyeyim mi?
Bu şatı arkadaşlığımıza, dostluğumuza, sağlığımıza, huzurumuza ve Dios o salak hareketi yapmazsa sağlığımıza,
Sağlığımıza.
Eğer o benim üstüme gelirse.
huzurumuza, birlikteliğimize, hiç bitmeyecek dostluğumuza şeref olsun.
Tamam dur. Hareket.
Çakmak var mı?
Abi bir ayı açma koka.
Benim aklımda
Ben beni Levent sevmiyor galiba ya.
Çek çek çek. Beni çek beni çek. Yukarıdan tutma kanka yandan tut.
Aynen ha. Ha oo.
Oğlum yandan tut elini. Yukarıdan tutma. Hatta rüzgar bu taraftan geliyor buradan Neler yapıyor piçler?
Aynen aynen.
Ne düşünüyorsunuz tavuklar hakkında?
Çok açım.
Bir yudum.
100 liraya bitirirsin ben de bitiririm amına koyayım.
Hadi hadi güzel bir yudum. Siktir et challenge'ı.
Vermiyorsunuz mu 100 lira?
Güzel bir yudum fazla.
Kanka ama bu da çok iğrenç bir şey ya.
Güzel bir yudum. Challenge bu oldu.
Beni bir düzgün
Bunu koyayım.
Ya ağlıyor.
İçecektim ben onu ya.
100 liram ver, 100 liram ver.
Değildi de içecektin.
Abi adam hem alkol içeyim para mı veriyoruz üstüne amına koyayım?
Evet oğlum abi.
Kanka diyoruz, diyoruz, diyoruz.
Buran yanıyor değil mi böyle?
Kanka ben rum içecektim ya.
Şunu küllüye atar mısın?
Oğlum Hazar niye bu kadar üzüldün?
Oğlum kanka alkolümü bitirdim amına koyayım ya. Kanka rum ya.
Oğlum ne olacak oğlum içme.
Hayatımda Ya ne
Hatta şunu küllüye atar
Oğlum o benimdi zaten ne anlat.
yapacağım bunu amına?
Ne yapıyorsun oğlum?
Lan yarram bunu kendim ben
Gidelim Ramazan'ı
Kafayı yemiş ama.
lan bunu ben bunu ben kendim bardak al, doldurdum amına koyayım.
susamına koyayım. Al.
Sen sen ne yaşıyorsun?
Hazır çok şey. Kanka rum içecektim üzüldüm ya.
Oğlum.
İçme ne olacak amına koyayım ya?
İçmek istiyorum amına koyayım.
Hazar alırız kardeşim be.
Bana versene ben çekeyim.
İçeceğim sana ne amına koyayım?
Tamam daha tekile var mı?
Kanka tam bağımlısı ya.
Hazar'ın artık ben öldüğünü düşünüyorum yani.
Can kim?
Düzgün hareket etmiyor şu an.
Saçma konuşuyor.
Gözlerine baksana bir de ateş ediyor amına koyayım. Üh! Ama bu son bir kez Kalsın yanımda ama sen sür uzağa Kalsın yanında ama sen sür uzağa Sohbet yapar o da maraton Bunun kalmak yok ve köşede var Anadolu Kolay sandın ama ben de tabi bunlar bana zor Yoktu bunun derken senin ekip flex yok Sun ben de tabi sohbet yapar o da maraton Çok çok geç kalmak yok ve köşede var Anadolu
Levent. Kanka biri geldi.
Levo bayılmış oğlum.
Levo.
Levent kız çağırdık sana.
Ne? Ne?
Levent sana kız çağırdık kanka.
Levent eskort çağırdık sana.
Eskort çağırdık.
3000 lira verdik kalkman lazım.
Levo.
Bir saatin doluyor kanka 2 dakikası bitti.
Eskort çağırdık, eskort çağırdık kanka.
Levo.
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 Çabuk kalk. Levo.
Oğlum ben en son vlog falan çekiyordum kanka. Sonra kafam çok güzel oldu ve vlog çekmeyi unuttum ya. Uyudum uyandım bira bitmiş kanka.
Tekile daha sonra Kendimizden
Ben tekile içmedim hiç. Ben tekile hiç sevmiyorum kanka rezalet bir şey.
Efsane Fidan Hoca.
Bak bak ya yaptığın şeyi kamerada yakaladım mesela kanka. Pislik bir şeysin sen. <laughs> Bu nasıl kızacak şimdi buna?
Ne yaptın?
Nasıl sobeleyim ben bunu?
Tamam dönelim.
Tamam bekle. Evet arkadaşlar şu an